Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine güzel bir video ile daha birlikteyiz. Bugün yine sizlerle KPSS'de çıkması muhtemel sorular vereceğim arkadaşlar. Sizler de KPSS lisans, ortaöğretim ve ön lisans sınavına girmeden önce kesinlikle bu videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha önce 150 soruluk bir video daha yayınlamıştım. Onu izlemediyseniz yukarıdaki çıkan karttan tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu videomda da sizlere 70 tane soru vereceğim arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden videoma geçelim. Kurduğumuz ilk nükleer santral Mersin Akkuyu Santrali arkadaşlar. Rusya ile birlikte kurduk. Türkiye'de hem elektrik üretiminde hem de elektrik tüketiminde birinci sırada hangi bölgemiz gelir arkadaşlar? Marmara bölgesi. Sebebi ise üretimde birinci olmamızın nedeni doğalgazdan dolayıdır. Tüketimde birinci olmasının nedeni ise sanayiden dolayıdır. Petrolün çıkarıldığı tek bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Türkiye'de taş kömürü ile çalışan tek termik santralimiz hangisidir? Zonguldak Çatalağzı Termik Santrali. Taş kömürü hangi zaman diliminde oluştu? Birinci zaman dilimi. Taş kömürünün tamamı nereden çıkarılır? Zonguldak Havzası yani Batı Karadeniz. Bazı madenler ve çıkarıldığı yerler, bunlar da sınavlarda sık sık geliyor. Oltu taşı Erzurum'da, lüle taşı Eskişehir'de, altın Gümüşhane'de, kükürt Isparta Keçiborlu'da, fosfat Mardin Mazı Dağı'nda, civa İzmir Ödemiş ve Konya Sarayönü'nde, mermer Uşak, Afyon ve Kütahya'da, manganez Zonguldak, Ankara ve Trabzon'da. Not olarak madenlerin çıkarıldığı yerler ve işlendiği yerler sınavlarda sık sık geliyor arkadaşlar. Sizler de ayrıca ona bakabilirsiniz. Bir başka notta bor madeni rezervinde dünyada birinci sıradayız. Karadeniz'de balıkçılığın birinci sırada olmasının nedeni diğer sektörlerin yeterince gelişmemiş olmasından dolayıdır. Türkiye'de en fazla et ve süt üretimi hangi hayvandan sağlanır? Sığırdan sağlanır arkadaşlar. Narman peri bacaları hangi ilimizde yer alır? Erzurum'da. Şeker pancarı en fazla nerede yetiştirilir? İç Anadolu'da yetiştirilir. Not olarak arkadaşlar şeker pancarından da sınavlarda çok soru geliyor. Dikkat etmenizde fayda var. Doğal yetişme alanı Karadeniz olmasına rağmen %45'i Akdeniz'de yetişen ürün mısırdır. Yetişme alanı en yaygın tarım ürünümüz üzümdür. İhracat ve ithalatta en gelişmiş liman kentlerimiz hangileridir? İhracatta İzmir'dir, ithalatta İstanbul'dur arkadaşlar. Ayrıca işlem hacminde de İstanbul birincidir.
İlk ticaret merkezimiz neresidir? Kültepe, Kayseri. İlk gerçek nüfus sayımı ne zaman yapıldı? 1927 yılı. Türkiye'de 2019 yılı ne yılı olarak kutlanacaktır? Profesör Doktor Fuat Sezgin yılı olarak kutlanacaktır. 2019 yılını Türkiye yılı olarak ilan eden ülke Japonya'dır. Türkiye'ye 15 milyar dolar yatırım yapacağını açıklayan ülke Katar'dır. Geçtiğimiz sınavda bu gelmedi arkadaşlar. Önümüzdeki sınavlarda bu gelebilir. 2018 yılı UNESCO toplantısı nerede yapılacaktır? Türkiye'de yapılacak. Not olarak Güneş sistemi arkadaşlar. Güneş sisteminde de en büyük gezegen Jüpiter'dir. En küçük gezegen Merkür'dür. Güneşe en yakın gezegen Merkür'dür. Güneşe en uzak gezegen ise Neptün'dür. En uzun ve en kısa sınırımız hangi ülkeler iledir arkadaşlar? En uzun sınırımız Suriye ile, en kısa sınırımız ise Azerbaycan'la. Haritadan bakabilirsiniz. Azerbaycan Nahçıvan'la. Aziz Sancar bursunu almaya hak kazanan ilk bilim kadınımız Nazlı Değer'dir. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi Cemal Hüsnü Taray'dır. 2017 yılında Dünya Güreş Şampiyonası'nda kadınlarda dünya şampiyonu olan ilk milli sporcumuz Yasemin Adar'dır. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısı kaçtır? 600'dür. Arkadaşlar dikkat etmeniz de bir noktadan bir tanesi de size 2017 değişikliğiyle demez, 1982 Anayasası ile der. 2017 yapılan tüm değişiklikler 1982 Anayasası'na göredir zaten arkadaşlar. Yani TBMM üye sayısı 1982 Anayasası'na göre de 600'dür. Milletvekili seçilme yaşı 18'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri kaç yılda bir yapılır? 5. Kaldırılan yüksek mahkemeler hangileridir? Arkadaşlar 2017'de yapılan değişiklikle bunlar kaldırıldı. AİHM ve Askeri Yargıtay kaldırıldı. TBMM ara veya tatildeyken meclisi toplantıya kim çağırır? Cumhurbaşkanı çağırır. HSK üye seçimi nasıl olur? 4 tanesini Cumhurbaşkanı seçer, 7 tanesini TBMM seçer. Toplam 11 üye. Arkadaşlar bir de size bir şey daha söyleyeyim anahtar olarak. Eğer mesela cevaplara baktınız, hiçbir bilginiz yok, ya boş bırakın ya da Cumhurbaşkanı yaparsanız da arkadaşlar doğru olabilir. Yani genelde Cumhurbaşkanı seçeneklerde çok cevap oluyor. Ona da dikkat edebilirsiniz.
Üst kademe yöneticilerinin atanması ne ile gerçekleşir? Cumhurbaşkanı kararnamesiyle. Cumhurbaşkanı yardımcı sayısı kaçtır? Sınırı yoktur. Birden fazla atanabilir. Bakanlar ve Cumhurbaşkanı yardımcıları kimler arasında seçilebilir? Milletvekili seçilme yeterliliğine sahip olanlar arasından atanır. Yani milletvekili olma zorunluluğu yoktur arkadaşlar. 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı'na vekalet görevi yapacak kişi Cumhurbaşkanı yardımcılarıdır. Eskiden arkadaşlar TBMM başkanı yapıyordu. Olağanüstü hali kim ilan eder ve süresi ne kadardır? Cumhurbaşkanı ilan eder ve süresi 6 aydır. Eğer olağanüstü hal gerekliliği devam ediyorsa Cumhurbaşkanı talep eder, TBMM de her seferinde 4 ay uzatabilir. 1982 Anayasası'na göre yargı yetkisi kime verilmiştir? Bağımsız ve tarafsız mahkemelere verilmiştir. Arkadaşlar sizi sınavda bağımsız mahkemelere diye verebilir ya da tarafsız mahkemelere göre vererek sizi yanıltabilir. Yani cevap bağımsız ve tarafsız, yani ikisinin bir olduğu şık olacak. 1982 Anayasası'na göre bir kişinin Cumhurbaşkanı adayı gösterilebilmesi için en az kaç kişinin imzasını alması gerekmekte? 100.000 kişi. Bütçe kanunu hazırlama yetkisi kime aittir? Cumhurbaşkanına. İslamiyet öncesi Türk destanları arkadaşlar, bunlar da sınavlarda gelebilmekte. Alper Tunga, İskitler, Şu, İskitler, Oğuz Kağan, Asya Hun, Ergenekon Bozkurt, Göktürkler, Türeyiş Göç, Uygurlar, Manas, Kırgızlar. Milletler arası yarışları yapan ilk kavim Kırgızlardır. Yurt dışına gezi düzenleyen ilk Osmanlı padişahı Sultan Abdülaziz'dir. Fransa'ya düzenlemiştir. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yerler arkadaşlar, ilk işgal edilen yer Musul'dur. Anadolu'da ilk işgal edilen yer Sancak Hatay'dır. Cumhuriyet dönemi eserler de arkadaşlar sınavlarda sıklıkla gelebiliyor. Dikkat edelim. Kadro Dergisi, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Atatürk'ten Anılar, Kemal Arıburnu, Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar, Zeytin Dağı, Falih Rıfkı Atay, Çankaya, Falih Rıfkı Atay, İstiklal Harbimiz, Kazım Karabekir, Yorgun Savaşçı, Kemal Tahir, Küçük Ağa ve Osmancık eserleri de Tarık Buğra'ya ait. Türklerin bilinen ilk alfabesi Göktürk alfabesidir. Topkapı Sarayı'nın iç kısmı olan Enderun'u kuran kişi 1. Murat'tır arkadaşlar. Pardon, 1. Murat. Osmanlı'da ilk defa kapitülasyon kime verildi? Venediklilere verildi arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin doğuda ve batıda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşmalar doğuda Ferhat Paşa Antlaşması, batıda Bucaş Antlaşması. Tarihçiler tarafından 8 seneye 80 yıllık iş sığdırmış padişah olarak bilinen kişi Yavuz Sultan Selim'dir.
Çöl Aslanı ve Çöl Kaplanı olarak bilinen kişi Fahrettin Paşa'dır. Kutül Amare Fatihi kimdir? Kazım Karabekir'dir. Mustafa Kemal'in ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum cümlesi nerede söylemiştir? Çanakkale Savaşı'nda söyledi arkadaşlar. Not olarak da Mustafa Kemal bu cümleyi Conk Bayırı'nda Anafartalar Grup Komutanı olarak söyledi. Osmanlı'da olağanüstü durumlarda alınan vergiye Aaruz vergisi adı verilir. Balkanlar hangi savaş sonrasında kesin olarak Türk yurdu haline gelmiştir? İkinci Kosova. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yerler arkadaşlar Musul ilk işgal edilen yer, Sancak Hatay Anadolu'da ilk işgal edilen yer. Bu soruyu iki kere yanlış yazmış oldum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Günümüz Orta Doğu'yu şekillendiren antlaşma Sykes-Picot Antlaşması arkadaşlar. İngiltere ile Fransa arasında yapıldı. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya ile Osmanlı arasında kara bağlantısı sağlayan devlet Bulgaristan'dır. Birinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan yeni rejimler nelerdir? Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm, Sovyet Rusya'da komünizm. Lakaplar da çok önemli arkadaşlar. Sınavda bize direkt lakabını verip kişiyi sorabiliyor. Muallim-i Sani Farabi, El Üstad Biruni, Avicenna İbn Sina, Geber, Cabir bin Hayyan, Algoritma Harezmi. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde gök tanrının hükümdarı donattığı yetkiler nelerdir? Bu da önemlidir. Kut siyasi güç demektir. Küç askeri güç demektir. Ülüş ekonomik güç demektir. Uygurlar da sınavda sıklıkla geliyor. Kurucusu Kül Bilge Kağan'dır. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devletidir. Uygur'un kelime anlamı da şahin gibi dolaşan demektir. Atatürk'ün en büyük eserim dediği ilke Cumhuriyetçiliktir. Genç yaşta profesör unvanı alan Türk Einstein olarak adlandırılan kişi Oktay Sinanoğlu'dur. Dünyanın bilinen ilk tapınağı Göbekli Tepe Tapınağı'dır. Arkadaşlar 2018 Nobel ödüllerini de ben size burada yazdım. Bunu videoyu durdurup iyice inceleyebilirsiniz. Yabancı kelimeler var. Hani şimdi telaffuz ederken sizlere yanlış söylemeyeyim. Videoyu durdurarak izleyebilirsiniz. Nobel Barış Ödülü, Nobel Tıp Ödülü, Nobel Fizik Ödülü, Nobel Kimya Ödülü, Nobel Ekonomi Ödülü, bunlar da güncelde gelebilir. Çöl Aslanı olarak bilinen kişi Ömer Muhtar'dır.
Mukaddime adlı eserin sahibi İbni Haldun'dur. İslamiyet'in kubbeleri anlamına gelen 3 şehir hangileridir? 1. Ahlat'tır Türkiye'de. 2. Belh Afganistan'da. 3. Buhara Özbekistan'da. Arkadaşlar bu da son slaytımızda. Ben size dediğim gibi 150 soru verdiğim bir video daha da yayınlamıştım. Bu da ikinci video, 70 soruluk bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı da takip ederseniz, abone olursanız sizlere sürekli ben arkadaşlar ön lisans, lisans ve orta öğretimle ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri de açarsanız direkt arkadaşlar size her video yayınladığımda bildirim gelmiş olacaktır. Hepinize kolay gelsin. Sınavlarda da başarılar diliyorum arkadaşlar.